Siyer yarışmamız her sene olduğu gibi bu sene de yapıldı. Antep'in içerisinde 34 okulda 11 bine yakın katılımcı ile Antep'in tüm ilçelerinde siyer yarışması düzenleniyor. Ve şu an binlerce insan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okumuş ve peygamberin hayatını okuduklarının bilgi yarışmasıyla, siyer yarışmasıyla kendi kabiliyetlerini ve anladıklarını inşallah kağıda dökecekler. Tabi buradan amaçladığımız asıl şey peygamberin hayatını halka aktarmak, topluma aktarmak, insanların peygamberin hayatını bilmesini, onun hayatını örnek almasını ve onun izinden gitmesini sağlamaktır. Bizler siyer çalışmasına başlarken Eylül ayından itibaren Şubat ayına kadar 4-5 aylık bir süre içerisinde okulları gezdik, insanlara ulaştık, brandalar dağıttık, afişler dağıttık, el ilanları dağıttık. Daha sonrasında sosyal medyalar ile insanlara ulaşmaya çalıştık. Elhamdülillah binlerce insana bu vesileyle ulaşmış olduk. Ve bizler bugün de görüyoruz ki okullara akın akın gelen, peygamber sevdalısı olan bu halkın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına, siretine, kendi şahsiyetine ne kadar önem verdiğini gözlerle görmekteyiz. Ve bizler umuyoruz ki peygamberin hayatını okuyan bir toplum geleceğe yön verir ve istikbali aydınlık olan bir toplum olacaktır.